Bipolar bozukluğun olduğundan şüpheleniyor olabilirsin, aklına soru işaretleri olabilir ama bipoların ne demek olduğunu çok da iyi bilmiyor olabilirsin. O yüzden bugün sana bipolar bozukluk ne demek, tanımı nedir, neler yaşanır bunları anlatacağım. İlk defa tanışıyorsak ben Candan, psikiyatrist ya da psikolog değilim. Bipolar bozukluğu olan bir insan olarak yaşadıklarımı, tecrübelerimi ve bilgilerimi aktarıyorum. Hoşgeldin. Bugün bipolardan konuşacağız dediğim gibi. Ama ilk etapta şunu söylemeliyim ki bir tık daha fazla manik ataktan bahsedeceğim. <laughs> Depresyonu artık hepimiz bir şekilde hani fazlasıyla öğrendiğimizi düşünüyorum. Manik atakta belki kafalar karışıyor olabilir. Birazcık buraya da değineceğim. Öncelikle şöyle söylemeliyim ki bipolar iki uçlu bir duygu durum bozukluğu. Beynimizdeki kimyasalların hızlı salınmasından dolayı bizler duygularımızı fazlasıyla derin ve fazlasıyla yoğun yaşıyoruz. Bu bizim artık hani bizimle bütünleşmiş bir durum oluyor işin açıkçası. Fakat şöyle bir durum da var ki iki uç dediğimiz depresyon ve mani dönemlerimiz de var. Bunun arasındaki dönemlere bu videoda değinmeyeceğim. Daha sonra ayrı videolarda anlatacağım. Şu şekilde depresyon dediğimiz süreci hepimiz bildiği gibi bir çöküş dönemi. Ciddi bir duygu durum çöküntülüğü, geçmişe, geleceğe, gününe çok karamsar, çok kötü bakma, kafanı yastıktan kaldırmak istememe, ruhsal olarak tamamen bir çöküşten bahsediyoruz işin açıkçası. Burada kimi zaman ben de hani depresyon yaşadım Candan, kendimi çok kötü hissettim, acaba bipolar mıyım gibi soru işaretleri olabiliyor aklınızda ve bu tarz yorumlar da gelebiliyor. Buna şöyle söyleyebilirim. Sadece depresyon öyküsü evet bipolar teşhisi almak için yeterlidir, bu bunu işarettir denemez işin açıkçası. Çünkü bir bipolar <clears throat> bozukluktan bahsetmek için aynı kişinin hemen peşi sıra ve hayatın en az bir döneminde manik atakta geçirmesi gerekir. Nedir bu manik atak? Depresyonun tam tersi. Aşırı derecede enerji hali, 3 gün, 4 gün, 5 gün hiç uyuyamama, uykuya hiçbir şekilde ihtiyaç duymama, absürt derecede yüksek özgüven, dürtüsel hareket etmeler, her şeyin ama her şeyin mükemmel ve çok keyif verici olmasıdır. Depresyonun aksine geleceğe çok daha fazla umutla bakma, gelecekte zaten çok zengin olacağım, ben zaten o okulu kazandım, ben zaten terfi alacağım, ben mükemmelim, ben zaten o istediğim arabayı alacağım gibi düşüncelerle geleceğe aşırı derecede pozitif bakma, riskleri görememe, dürtüsel davranma, bir şey yaparken, bir şey satın alırken, bir harekette bulunurken, bir şeyleri hayata geçirirken asla durup mantıklı mı, mantıksız mı, riskli mi, risksiz mi <laughs> boyutunu düşünememe dönemidir manik atak.
Absürt derecede para harcayabiliriz, absürt derecede yatırımlar yapabiliriz. <clears throat> Parayı çarçur edilebilir panik atakta. Dediğim gibi depresyonun tam tersi bir durum. Bunun haricinde de manik atakta aşırı derecede bir özgüvende olduğu için dediğim gibi dürtüsel hareketler söz konusu olabiliyor. Bipolar teşhisi konmadan ilk öncesinde hemen bir manik atak öyküsü var mı yok mu buna bir bakılır. Elbette ki bu kadar nirvanalarda yaşanmasına gerek yoktur. Uykuya ihtiyaç duymama, enerji artışı ve biraz da böyle dürtüsel hareketlerle işin açıkçası bir manik atak geçirdiği söz konusu olabiliyor kişinin. Bunun haricinde de şunu sorarsanız eğer manik atak güzelmiş, hani sürekli pozitif, sürekli bir geleceğe güzel bakma açısından dersiniz. Maalesef ki depresyon atağının arkası manik atak, manik atağın <laughs> arkası tekrar depresyondur. Bu böyle eğer müdahale edilmezse, eğer bir psikiyatrist müdahale etmezse, bir ilaç kontrolünün altına girilmezse maalesef ki kısır döngü olarak gitgide gitgide şiddetlenerek ve sıklığı artarak devam ediyor. Peki bipoların depresyonu nasıl oluyor? Bipolar depresyon şu şekilde oluyor. Diğer insanlardan farklı olarak kimi zaman bir anda gelen bir depresyon, kimi zaman adım adım ben geliyorum haberlerini vererek gelen bir depresyondan bahsediyoruz. Genel olarak psikiyatristlerin sorduğu soru son 2 haftadır. Son 2 haftadır kendini nasıl hissediyorsun, ruh halin nasıl gibi. Bipolar bozukluğu olan insanlarda bu süreç 6 gündür. 6 gündür kendini nasıl hissediyorsun? 6 gündür. Cindy lütfen. Şimdi uyandı ve onunla ilgilenmem için ses yapıyor. Son 6 gündür nasıl bir ruh halindesin gibi soru vardır. Bugün bir depresyon hali yaşamış olabilirsin. Bugün canın hiçbir şey yapmak istememiş olabilir ama yarın normale dönüyorsa merak etme, her şey yolunda. Ama eğer minimum 6 gün ve devamında 15 gün takip eden bir depresif ruh hali, arkasından bir manik atak, yani bir coşkulu bir ruh haliyle hayatına devam ediyorsan bu durumda mutlaka bir psikiyatristle görüşmeni tavsiye ederim. Ki eğer 15 gün boyunca aktif bir duygu durum çöküntülüğü yaşıyorsan sebepli veya sebepsiz tekrar tavsiye edebileceğim şey hemen bir psikiyatristle görüşmen. İlaçlar gözünü korkutmasın. Gerçekten de bu ruh halimizi stabil tutmak, emin ol işte görünüşümüzden, işte saçlarımızdan, kilolarımızdan çok daha kıymetli.
Ve şunu da eklemek istiyorum. Çok fazla sosyal medyada ağzımıza sakız olan bir kelime haline geldi maalesef ki bipolar. Dengesiz, deli, işte iki farklı karar verince bipolar mısın gibi terimleri en azından birimiz dahi kullanmayı bırakırsak veya işin artık derinini acaba bu bipolar ne demek diye araştırıp ona göre konuşursak diğer rahatsızlıklarda olduğu gibi çok daha tatlı bir toplum olacağımıza inanıyorum. Şimdi kendine lütfen iyi bak. Videoyu beğendiysen abone olmayı da lütfen unutma. Sormak istediğin veya bu konu hakkında konuşalım dediğin bir şey varsa da yorumlarda belirtebilirsin. Hoşça kal.